Tamam. Merhaba arkadaşlar. Eren Akgün. Bugün usta, ustayım. Ve şimdi Fenerbahçe yapıyoruz. Diğeri orada duruyor anne. Çekebilirsin istersen.
Onu bana ver, çekelim. Önceliği konuşmayı Eren'e bırakıyoruz ve az önceki çizdiği Beşiktaş.
Evet.
Şimdi sizlere Fenerbahçe çizmek istiyormuş. Çizerken konuşabilirsin oğlum.
Arkadaşlar Fenerbahçe'yi yapmak çok zor.
Ama benim oğlum çizebiliyor.
Evet. Şimdi hemen lacivert yerini yapmaya başlayalım. Buralar lacivert. Çak. Hop hop. Bu kadar yeter mi ya? Tamam yeter, sarı yerini yapalım. Arkadaşlar.
Konuş anneciğim.
Arkadaşlar. Çizgisini yapmayı unutmuşuz. Aynı Beşiktaş'ınki gibi. Ee. Şimdi yapıyoruz. Başladık. Fenerbahçe'yi yapmayı.
Evet, aferin benim oğluma.
Tamam. Şimdi yeşil alalım. Yeşil yaprağını yapacağız çünkü. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yapraklar yeşil olur. Değil mi anne?
Evet anne. Eren'in çizimleri çok aşırı merakı var. Özellikle de futbol çizmelerini çok seviyor.
Aha. Evet. Kupalarını bilirim.
Kupalarını, evet, hepsini çizebiliyor. Benim futbolla çok bilgim yok.
Trabzon
O yüzden
benim var ama.
Eren istediği için çekiyoruz.
Evet. Tamam. Şimdi siyah ya, ya şuraları boyamak istiyorum ben. Boyayalım ya. Harf olmasın. Arkadaşlar Galatasaray'ın iki harfi var. Bir G bir S.
Fenerbahçe'nin
Ee, Fenerbahçe'nin harflerini bilmiyorum diye onu yapmayacağım.
F yani B, B. Hani ben sana öğretmiştim ya onlardan.
Evet. Ama ben Fenerbahçe
Ama onları da bilmen gerekiyor, biliyor musun?
Fenerbahçe'nin harfini öğreneyim, ondan sonra çizerim.
Ben sana öğrettim ama bunları.
Olsun, Fenerbahçe'nin harfini bilmiyorum özellikle.
Arkadaşlar, benim bütün takım arkadaşlarım var. Beşiktaşlı, Fenerbahçeli, Galatasaraylı, Trabzonsporlu.
Mesela Trabzonsporlu kim?
Mesut abi.
Beşiktaşlı olan kim?
Ben.
<laughs> Galatasaraylı olan kim?
Umut.
Başka ne kaldı? Fenerbahçeli olan kim?
Hazal.
Hazal Fenerbahçeliydi, evet.
Evet. Başka Bursasporlu?
Ahmet Yağız.
Evet. Çünkü onun forması yeşil beyaz.
Eymen Efe hangi takımlı?
O da Beşiktaş.
Ay.
O Giresunspor tutsaydı zaten onu söyleyecektik.
Olsun.
Evet olsun.
Bitmedi mi?
Hayır.
Ne zaman bitecek?
Hayır. Sayılarını yapıyorum şu an.
Sayıları kaç?
Ee, bir, dokuz, sıfır, üç.
Aferin.
Beşiktaş'ınkini de yaptım. Çünkü sayısını bilmiyorum diye. Unuttum çünkü. Arkadaşlar Fenerbahçe'de bitti.
Hayır.
Anne Fenerbahçe'de bitti. Bitti ya. Şimdi Galatasaray'a geçeceğiz. Onu da koyalım Beşiktaş'ın yanına. Tamam.